Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda topraktan üretir, toprağı yönetiriz konusuna devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, toprak tarım ve tarıma dayalı üretim için temel kaynaktır. Bu durum geçmişte olduğu gibi günümüzde de önemini koruyor arkadaşlar ve insanlar tarım faaliyetlerini yapabilmek için toprağa verdiği önemde hiçbir azalma yok. Tam tersine artış var. İnsanlar geçmişten günümüze toplayıcılık, avcılık, ilkel ziraatçılık yani ilkel tarım ve modern tarım olmak üzere toprağı kullanmışlardır. Bir şekilde topraktan faydalanıyorlar. Ya toprağı alıp ev yapıyorlar, ya topraktan tarım yapıyorlar, ya toprak üzerinde yetişen bitkileri alıp işte hayvanları otlatıyorlar, hayvancılık faaliyetleriyle uğraşıyorlar gibi. İnsanlar doğadan topladıkları bitkilerin tohum ve köklerini depolamışlardır arkadaşlar zamanla. Tabii bu tohumların ve köklerin yeniden yeşerdiğinin farkına varmışlardır. Bitki yetiştirmek için tohum ve meyve çekirdeklerini toprağa gömmeleri gerektiğini öğrenmişlerdir. Böylece bitkilerin üretimini yaparak tarımsal faaliyete başlamışlardır. Yani ilk başta bu bitki köklerini ya da tohumlarını saklıyorlar. Sonra bakıyorlar ki bunu koyduğu zaman yetişiyor ve daha sonra bilinçlendikleri için tarım faaliyetleri yavaştan başlıyor arkadaşlar. Tabii gelişen bilgi ve birikim ve teknolojiye göre arkadaşlar zamanla araçlar ve hayvan gücünün kullanılması tarım alanında yapılan faaliyetleri kolaylaştırmıştır. İşte eskiden sabandı, işte öküzlerdi falan çekip tarlayı sürüyordu. İşte daha sonra ilkel yeni yeni üretilen traktörler, şu an günümüzde devasa makineler kullanılıyor. İnsanlar tarihin her dönemde toprağın verimlilik durumunu dikkate aldığını söyleyebiliriz. Yani toprak verimli mi değil mi? Verimi arttırmak için sulamaydı, gübrelemeydi, toprak ıslahıydı gibi birçok çalışma zaten yapılıyor. Gelişen bilgi birikim seviyesine bağlı olarak. İlk dönemlerde tabii en çok dikkat ettikleri şey insanların tarımda, yani toprağı kullanırken sulamadır arkadaşlar. Tarım ve hayvancılığın başlaması insanların hayat standartlarını ve tarzını değiştirmiştir. Tarım ile birlikte tüketici ekonomik hayattan üretici ekonomik hayata geçiş yapılmıştır. Şimdi insanlar tarım yapmadan önce doğada hazır bulunan gıdaları, bitkileri, işte meyveleri topluyordu ve sürekli tüketici bir konumdaydı. Ama tarımla birlikte insanlar artık tüketici hayattan üretici hayata geçiş yapmışlardır. Tabii insanlar yerleşik hayata geçtikten sonra tarımsal üretime dayanan bir ekonomi oluşmuş. Ekonominin temelinde tarımsal üretim olması da toprağa sahip olmanın önemini ne yapmıştır arkadaşlar? Arttırmıştır. Yani tarım yapmayı öğrenmişsin, ekonomik faaliyeti temel oluşturuyor. Sen ekonomik faaliyetin temelinde toprağın olduğunu bildiğin için toprağa önem vermeye verdiğin önem artıyor. Şimdi bir sadece üretimde değil yönetimde de toprak etkili arkadaşlar. Şimdi biz bu bazı uygarlıkların toprağı nasıl yönettiğine bakacağız. İlk çağ Hititler, ilk çağ Frigler, Orta Çağ'da Avrupa olmak üzere. Şimdi arkadaşlar ilk çağ uygarlıklarının birçoğunda temel ekonominin temeli tarıma dayalıydı arkadaşlar. Toprağa dayalıydı.
En önemli ekonomik faaliyetler tarım ve hayvancılıktı ki tarım ve hayvancılığın temelinde yine toprak bulunmaktadır arkadaşlar. Ama Hititlerin sahip olduğu toprakların sahibi kimdi? Krallardı. Yani toprak mülkiyeti krallardaydı. Halk toprakların sahibi değildi ama kullanabiliyordu tabii üretimin artması için. Krallar kendi mülkiyetinde olan toprakları üretim yapılması için yüksek derecede devlet yöneticilerinin kullanımına sunuyordu arkadaşlar. Toprağı kullanma hakkını elinde bulunduran kişiler topraktan elde ettikleri karla atlı arabaların masraflarını karşılamışlar ve asker beslemişlerdir arkadaşlar. Tabi bu Osmanlı'da uygulanan tımar sistemine çok benziyor. Hatta arkadaşlar birebir aynısı. Hititlerin uyguladığı bu toprak yönetim sistemi Anadolu'da kurulan diğer devletlere de örnek olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Tabi şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela Anadolu Selçuklu Devleti'nde tımar sistemi uygulanıyor. Hititler'de olduğu gibi Osmanlılar'da uygulanıyor. Bu da toprak yönetim konusunda uygarlıkların etkileşim içerisinde olduğunu ifade edebiliriz. Frigler arkadaşlar, Frigler ilk çağ uygarlıklar içerisinde tarım ve hayvancılığa en çok önem veren uygarlıktır arkadaşlar. Frigler tarım ve hayvancılığı koruyacak kanunlar koymuşlardır. Friglerde öküz kesmenin ve saban kırmanın cezası da ölüm olarak belirlenmiştir. Tabii Friglerde dini inanış bile toprak yani tarım üzerine şekillenmiştir. Bunun en temel kanıtı da en önemli tanrıçaları bereket tanrıçası olan Kibel olması aslında toprak yönetiminin hem yasalara yansıdığını gösterir hem de dini inanışa yansıdığını bize göstermektedir arkadaşlar. Orta Çağ Avrupa'sında toprağa sahip olan senyör yani derebeyi olarak adlandırılan soylular bulunmakta arkadaşlar. Tabi bunlar bu soylular tüm alanlarda ekonomi, siyasi, kültürel ve her alanda çok etkili bir güçtür. Tabi burada Batı ve Orta Avrupa ülkelerinde toprakların ve üstünde yaşayan köylülerin derebeyine ait olduğu kabul edilen bir siyasi, sosyal ve ekonomik yönetim şekli olan feodalizm ortaya çıkmıştır. Yani burada şato var. Şatonun içerisinde tarlalar var arkadaşlar. Tarlaları ekip biçiyorlar. Burada yaşayan herkes feodal bey ne derse onu yapmak zorunda. Herhangi bir temel hak özgürlükleri söz konusu değildir feodalizmde. Feodalizmde arkadaşlar toprakla alınıp satılan köleler vardı. Köylüler vardı. Biz buna serf diyoruz. Senyörler yani o şatonun sahipleri, soylular toprağın hem toprağın hem de serfin yani hem de köylülerin sahibiydi. Tabi burada derebeylerinin yani senyörlerin bütün yetkilere sahip olduğunu, köylüler yani serflerin de hiçbir yetkisinin, hiçbir hakkının, hiçbir temel hak ve özgürlüğünün olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Feodalizmde senyör her türlü yargı yetkisine sahipti. Serfin senyör topraklarında çalışma mecburiyeti vardı.
Bu serflerin çalışma şartları, süreleri yine toprağın sahibi olan senyörler tarafından belirleniyordu. Serfin topraktan çıkarma ya da topraktan ayrılan serfleri geri getirme gibi tüm hak ve yetkileri senyörlerin elindeydi. Yani sen eğer orada serf isen, yani köylüysen, yani köleysen o toprağı terk edemezsin senyör istemeden, o topraktan ayrılamazsın. Affedersin, eşek gibi çalışmak zorundasın. En olumsuz yönetim şekli buydu aslında toprak yönetimi noktasında. İlk çağ Hititler, ilk çağ Friglerin özellikle ilk çağda Hititlerin uygulamış olduğu toprak yönetim sistemi kendisinden sonra gelen uygarlıklara da örnek teşkil etmiştir arkadaşlar. Baktığımız zaman tarihin her dönemde farklı toprak yönetim sistemlerinin uygulandığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar bu videomuz bundan ibaret. Bir sonraki videomuzda yine topraktan üretir, toprağı yönetiriz konusuna devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.